Merhaba gençler. Örnek yazılı üzerinden bir yazılıya hazırlık videosu yapacağım. İnşallah faydalı olur. Konuları ağır ağır anlatacağım. Hızlı bir şekilde sadece soru çözümü değil, aynı zamanda konu tekrarı yapmış olacağız. Şimdi işleminin sonucu kaçtır demiş birinci soruda. Bakıyorum, buradaki ifadeler birer kesir. Kesirlerde toplama işlemi yaparken paydaların mutlaka birbiriyle aynı olması gerekiyor. Şu 3, 18 ve 9 sayılarını birbiriyle eşitlemem lazım. Paydası 3 olan kesri 18 yapmak için 6 ile genişletirim. Paydası 9 olan kesri 18 yapmak için 2 ile genişletirim. Genişletme işlemini yaparsak 6 kere 5 30 bölü 6 kere 3 18 artı 7 bölü 18 artı 2 kere 2 4, 2 kere 9 18 eşittir. 30, 7 daha 37, 4 daha 41 bölü 18 olarak cevabı buluruz. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır? A şıkkına bakalım. Paydası 9. Bu bir devirli sayıydı zaten. Hatta paydası 9 olan sayıları biz direkt 0,8 üstü çizgili şekilde yazabiliyorduk. Mesela bu 2 bölü 9 olsaydı 0,2 devirli, 3 bölü 9 olsaydı 0,3 devirli şeklinde yazabiliyorduk. Yani birinci ifade doğru. Ya da tersten gelirsek ben şu ifadeyi kesre çevirmek için sayıyı aynen yazıyordum. 8. Sonra virgülden sonraki devreden basamak sayısı kadar 9, devretmeyen basamak sayısı kadar 0 koyuyordum. Zaten bir tane sayı var. O yüzden 8 bölü 9 olarak doğru olduğunu buradan da bulabiliriz. Ama unutmayın, burada sayının tamamından üstünde çizgi olmayan kısmı çıkartmamız gerekiyor. Burada zaten 0 çıkacağı için, sonucu değiştirmediği için ben onu çıkartmadım. Evet, 4 bölü 3 eşittir 1,3. Mesela burada çıkartma işlemini yapalım. Ne yapıyorum? Sayıyı aynen yazıyorum. 13. Sonra devretmeyen sayıyı yani 1'i çıkartıyorum. Paydaya da 9 yazıyorum. O da eşittir 12 bölü 9 oldu. Bunu 4 bölü 3'e eşit. Neden eşit? 3 ile sadeleştirdiğim zaman 12'yi 3'e böldüğümde 4, 9'u 3'e böldüğümde 3. Gördüğünüz gibi buradaki sayı buradaki sayıya eşit. O zaman bu da doğru. Üçüncüye bakalım. 12 bölü 11. 1,09 yazılmış. Hemen ne yapıyorum? Sayıyı aynen yazıyorum. 109 eksi devretmeyen yani 10 çıkartıyorum. Bölü virgülden sonraki basamaklarda devreden sayı kadar 9. Bakın burada çizgisi olan bir tane sayı var. O zaman bir tane 9 yazıyorum. Çizgisi olmayan da bir tane sayı var. Bir tane de 0 yazıyorum. Yani 109 eksi 10 bölü 90 o da eşittir 99 bölü 90 yapar. Hemen 9'da sadeleştiriyorum.
11 bölü 10 yapması lazım. Halbuki bize 12 bölü 11 vermiş. O zaman bu ifade yanlış. Zaten bize yanlışı soruyordu. Cevabımız C şıkkı olur. Yine de D'yi de kontrol edelim. Hemen sayıyı aynen yazıyorum. 45. Devretmeyen, yani üzerinde çizgi olmayan sayıyı çıkartacağım. Eksi 0 bölü. Devreden kadar 9. 2 tane 9. Devretmeyen kadar 0. Virgülden sonra zaten devretmeyen yok. 0 koymama gerek yok. Eşittir 45 bölü 99 oldu. Hemen 9'da sadeleştiriyorum. 45'i 9'a böldüm 5. 99'u 9'a böldüm 11. Yani bu da doğru. Yanlış olan C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? 1,2 bölü 4 eşittir 0,3. Şimdi ondalık sayılarda bölme işlemi yaparken istersek kesre çevirip bölme yaparız. İstersek de sayının üzerinden direkt bölme yapabiliyoruz. Mesela ben 1,2'yi 4'e böleceksem yukarıdaki sayıda virgülden sonra bir basamak varsa aşağıdaki sayıda bir basamak olacak şekilde bir tane virgül koyuyorum. Sonra da virgülleri sadeleştiriyorum. Sayım ne oldu? 12 bölü 40. Bunu 4 ile sadeleştiriyorum. 12'yi 4'e böldüm 3, 40'ı 4'e böldüm 10. 3 bölü 10 sayısı 0,3'e eşit. Demek ki bu ifade doğru. Burada 10'u 0,2'ye böl demiş. Bu sefer de kesre çevirerek bölme yapayım. Şurayı siliyorum. 10 bölü 0,2 2 bölü 10 yapar. Birinci kesir 10. Yani 10 bölü 1 aslında. İkinci kesir 2 bölü 10. Bölmeyi ters çevirip çarpma işlemi yapıyordum. 10 kere 10 100 bölü 2 eşittir 50. Bu ifade de doğru. Üçüncüye geldik. 25,2 bölü 0,12. Hemen istersek rasyonel sayıya çevirelim. İstersek de ondalık sayıdan gidelim. Bu sefer ondalık sayıdan gidelim. 0,12. Bakın virgülden sonra aşağıda 2 basamak var. O zaman yukarıda da 2 basamak olursa hemen virgülleri sadeleştirebilirim. 2520 bölü 12. Bakalım bu 210'a eşit mi? 2520 bölü 12. 2 kere 12 24 çıkarttık 12. 1 kere 12 12 çıkarttık 0 0. Bu sıfırı kullanmadığımız için buraya yazıyoruz. Gördüğünüz gibi bu da 210'a eşit. Demek ki yanlış olan cevap D şıkkı olacak. Geldik cebirsel ifadelere. Cebirsel ifadede bilinmeyenin bir sayı için değerini bulurken bilinmeyeni kaldırıp onun yerine istenilen sayıyı yazıyorduk. Yani 3x, aslında 3x dediğimiz 3 çarpı x artı 5 bölü 8. Hemen x'i kaldırıp yerine 9 yazıyorum. 3 çarpı 9 artı 5 bölü 8. Sonra işlem önceliği kuralına göre işlemlerimizi yapıyoruz. Önce çarpma yapılır. 3 kere 9 27. 5 ile toplanır 32 bölü 8. 32'yi 8'e bölersem de sonucu 4 olarak bulurum.
Bir kasabadaki 2500 liranın 5'te 2'si çalışanlara veriliyor ve 25'te 3'ü diğer giderlere harcanıyor. Kasada geriye kaç lira kalır? Evet, bir kasadakiymiş. 2500 liranın 5'te 2'si. Bir sayının kesir kadarını bulurken 2500'ü 5 parçaya ayıracağım. 5 kere 5 25 0 0. Bu sıfırları kullanmadığımız için buraya yazdık. 2500'ü 5 parçaya bölersem 500 yapar. 2 parçasını alırsam, yukarıda 2 tanesini al demiş, 1000 lira. Yani çalışanlara verilen kısım 1000 lira. 25'te 3'ü de diğer giderlere harcanıyor. O zaman 2500'ü 25 parçaya bölüyorum. 25'te 25 bir defa, 1 kere 25 25 çıkarttık 0 0. Şunları kullanmadık. O zaman buraya yazıyorum 100. 3 parçasını alıyorum. 300. Demek ki 300 lira da diğer giderlere harcanıyor. O zaman harcanan kısım 1000, 300 daha 1300. Bize geriye kalan kısmı soruyor. 2500 liramız vardı. 1300'ünü harcadık. Geriye 1200 lira kaldı. Cevabımız B şıkkı olacak. Bir araç 3 saatte 324 kilometre yol gitmiştir. Buna göre bu aracın gittiği yolun geçen süreye oranı metre bölü saniye cinsinden aşağıdakilerden hangisidir? Evet. Gittiği yolun geçen süreye oranı metre bölü saniye. Gittiği yol 324 kilometre bölü, oran yazarken önce söyleneni paya, sonra söyleneni paydaya yazıyorduk. Sonra söylenen de süre dediği için aşağıya süreyi yazıyor. Yalnız benden metre bölü saniye istiyor. O zaman 324 kilometreyi metreye çeviriyorum. Hatırlayın. Kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre, milimetre. Bunlar bizim uzunluk ölçülerimizdi. Kilometreden 3 basamak aşağı iniyorsam metreye gitmek için bunun yanında da 3 tane sıfır koyarım. 1 saat 60 dakikaydı. 3 saat 3 kere 60 180 dakika yapar. Evet, şimdi burada sadeleştirme yapacağım artık. 0 ile 0'ı sadeleştirdim. <clears throat> Geriye 32.400 bölü 18 kaldı. Aa, çok özür dilerim. Ben dakikaya çevirdim. Saniyeye çevirecektim. O zaman bir kere daha 60'la çarpmam lazım. Hemen geri alıyorum. 180'i bir daha 60'la çarpıyorum. Sıfırlar yokmuş gibi çarparım. 6 kere 8 48. 6 kere 1 6, 4 elde 10. 2 tane de 0 var yanında. 10.800 oldu. Bu iki sıfırla bu iki sıfır sadeleşir. Şimdi sadeleştirmeyi yapacağım. Ya da 3200, zaten şıklar hep aynı. Pardon, şıkların hepsi tam sayı. O zaman 3240 demek ki 108'e bölünüyormuş. Evet, 324'te 108 3 defa var. 3 kere 8 24. 3 kere 0 0 elde var 2. 3 kere 1 3 çıkarttım. 0 0 0. Bu sıfırı hiç kullanmadık. Buraya yazarız. Demek ki 30 metre bölü saniye yapıyormuş. Cevabımız A şıkkı.
Pelin'in yaşı Ömer'in yaşının 2 katı, Sevgi'nin yaşının 4 eksiğidir. Ömer'in yaşı A olduğuna göre Sevgi'nin yaşını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi 3 kişi var. Pelin, Ömer, Sevgi. Ömer'in yaşı A'ymış. Hemen altına A yazıyorum. Pelin'in yaşı Ömer'in yaşının 2 katı. O zaman Pelin A'nın 2 katıysa 2A olur. Sevgi'nin yaşının 4 eksiğidir. Pelin'in yaşı Sevgi'nin yaşının 4 eksiği. O zaman Sevgi'nin yaşı 2A'nın 4 fazlası olması lazım ki Pelin 4 yaş daha küçük olsun. Ömer'in yaşı A olduğuna göre Sevgi'nin yaşını gösteren cebirsel ifade. Ne oldu? 2A artı 4. Cevabımız C şıkkı oldu. Bu tip sorularda aslında biz cebirsel ifadelere değer vererek de sorunun çözümünü yapabiliriz. Hemen bir tane örnek vereyim. Farz edin ki Ömer 5 yaşında olsun. Değer veriyorum. Yani A yerine 5 koyuyorum. Ömer 5 yaşında. Pelin'in yaşı Ömer'in yaşının 2 katı. O zaman Pelin 10 yaşında. Sevgi'nin yaşının 4 eksiği. Pelin Sevgi'den 4 eksikse Sevgi 14 yaşında olacak. O zaman şıklarda A yerine 5 yazdığım zaman hangisinin cevabı 14 çıkıyorsa o bizim doğru cevabımız olur. A şıkkına bakalım. A yerine 5 yazarsam 2 kere 5 10 yapar. 4 çıkartırsam 6 olur. 14 olması lazımdı. Gitti. A yerine 5 yazıyorum. 4 kere 5 20 artı 2 22 gitti. A yerine 5 yazıyorum. 2 kere 5 10 artı 4 14. Gördüğünüz gibi Sevgi'ye ulaştık. Cevabımız C şıkkı. Ama diğer yöntem de çok zor değil. Çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz bence. Evet, 8. sorudayım. Yukarıdaki sayı doğrusunda A noktasının eksi 7'ye uzaklığı 5 birim. O zaman 5 birim sağa gidersem A noktasının eksi 2 olduğunu bulurum. Yani eksi 7'ye 5 ekliyorum. Çünkü sağa giderken sayıları topluyorduk. Sola giderken çıkartıyorduk. B noktasının 3'e uzaklığı 4 birim. Mesela B de sola gidiyor. O zaman 3'ten 4 çıkartıyorum. B'yi de eksi 1 olarak buluyorum. A noktasının B noktasına uzaklığı kaç birimdir? Eksi 2 ile eksi 1 arasında kaç birim mesafe var? 1 birim mesafe var. Cevabımız A şıkkı oluyor. 9. Eksi 30'un 72'ye oranı aşağıdakilerden hangisine eşit değildir? Şimdi eksi 9 değil bu. Çok özür dilerim. 9. soru. Her sorunun yanında zaten tire var. Burada ufak bir sıkıntı olmuş aslında. Keşke böyle yazmasaymışız. 30'un 72 oranı. Ne yapıyorum? 30 bölü 72. Çünkü oran yazarken ilk söylenenin paya, ikinci söylenenin payda yazıyorduk. Hangisine eşit değildir diyor. Aslında bunu şıklardan giderek çok kolay bir şekilde yapabilirim.
Tüm şıkları paydası 72 olacak şekilde genişletiyorum. Bunu 8 ile genişletirsem <clears throat> paydası 72 olur. 4 kere 8 32, 9 kere 8 72. Bende 30 bölü 72 vardı. A şıkkı 32 bölü 72 oldu. O zaman bu eşit değil. Bunu 72 yapmak için 6 ile genişletirim. 6 kere 5 30, 6 kere 12 72. Gördüğünüz gibi eşit. Bunu 72 yapmak için 3 ile genişletirim. Yine 30 bölü 72 oldu. Bunu 72 yapmak için 2 ile genişletirim. Yine 30 bölü 72 oldu. Demek ki cevabımız A şıkkı. 10. Aşağıdakilerden hangisinde verilen cebirsel ifadeler benzer terimler değildir? Bakalım. Benzer terim olması için hatırlayalım. Harfimizin aynı olması gerekiyordu. A, A aynı harf, benzer terim. X, X aynı harf, benzer terim. X, Y, X, Y aynı harf, benzer terim. Ama burada Y var, burada Y yok. O zaman bunlar benzer terim olmaz. Cevabımız D şıkkı olur. Leblebi ve üzümden oluşan 500 gramlık bir karışımda 200 gram leblebi vardır. Karışımdaki leblebi miktarının üzüm miktarına oranı kaçtır? Şimdi bakın, karışımın tamamı 500 gram. Bunun 200 gramı leblebi ise o zaman 500'den 200'ü çıkartırım. Geriye kalan 300 gram ne olacak? Üzüm miktarı olacak. 300 üzüm. Peki bize ne soruyor? Leblebi miktarının yani 200'ün üzüm miktarına yani 300'e oranı. 200 bölü 300. Eşit sayıda sıfır silebiliyordum. 2 tane aşağıdan 2 tane yukarıdan sadeleştirdim. Geriye ne kaldı? 2 bölü 3. Cevabımız D şıkkı olacak. 5n eksi 2 cebirsel ifadesinin n 20 için değeri kaçtır? Cebirsel ifadede değer bulurken bize verilen harfi kaldırıp yerine istenilen sayıyı yazıyorduk. O zaman 5n aslında bu ne demek? 5 çarpı n demek. Eksi 2. Hemen ne yapıyorum? N yerine 20 yazıyorum. 5 çarpı 20 eksi 2. 5 kere 20 100 yapar. 100'den 2 çıkartırsam 98 kalır. Cevabımız B şıkkı. Bir tel oluşacak her parçanın santimetre cinsinden uzunluğu birbirinden farklı birer doğal sayı olacak biçimde iki farklı yerden kesiliyor. Oluşan parçalardan en kısa parçanın en uzun parçanın uzunluğunun oranı 1/7 olduğuna göre telin toplam uzunluğu santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet. Bir tel oluşacak her parçanın santimetre cinsinden uzunluğu birbirinden farklı birer doğal sayı olacak şekilde iki farklı yerden kesiliyor.
Oluşan parçalardan en kısa parçanın en uzun parçanın uzunluğunun oranı 1 bölü 7. Şimdi bir tel vardı. İki yerden kestik. Buranın uzunluğunun buranın uzunluğunun oranı 1 bölü 7'ymiş. Yani burası 1 birimse burası 7 birim uzunluğunda olacak. O zaman telin tamamı kaç birim olur? 8 birim olur. Telin toplam uzunluğu santimetre cinsinden hangisi olabilir? Yani 8'in bir katı olmak zorunda. 9, 15 ve 20 olmaz. 16, 8'in katı olduğu için doğru cevap olur. Evet, tabloda manavdan alınan ürünler, miktarları ve fiyatları verilmiş. Bu ürünler için toplam kaç Türk lirası ödeme yapılır? Evet, kilosu 12,65 liraymış. Biz 100 gram almışız. Şimdi 1 kilosu, 1 kilo ne kadar? 1 kilo eşittir 1000 gramdır. Peki ben 100 gram alıyorsam, pardon 100 kilogram alıyormuşum. O zaman 12,65'i ne yapacağım? 100 ile çarpmam lazım. Ondalık sayılarda 10, 100, 1000 ile çarparken sıfır sayısı kadar virgülü sağa doğru kaydırıyoruz. 2 tane sıfır olduğuna göre virgülü 2 basamak kaydırırım. 1265 sayısına ulaşırım. Elmadan 1000 kilo alıyorum. Yani 5,45'i 1000 ile çarpacağım. Yine bakın virgülden sonra 2 basamak olduğu için 2 basamak kaydırmak için 2 tane sıfırı silerim. Sayım artık 545 olur. Bunu 10 ile çarpacağım. Çünkü bir sıfır kaldı. 5450 olur. Muz 11,6 liraydı. Bundan 10 kilo alıyorum. Bir basamak kaydıracağım. 116 lira. Toplam fiyatı bulmak için 3 sayıyı topluyorum. 5, 6 daha 11, elde var 1. 6, 5 daha 11, 1 daha 12, 1 de elde 13, elde var 1. 2, 4 daha 6, 1 daha 7, 1 daha 8, 1, 5 daha 6. 6831 TL ödeme yaparız. Cevabımız C şıkkı. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır? Hemen bakalım. 5,3 çarpı 4 eşittir 21,2. Hemen çarpıyorum. Sanki virgül yokmuş gibi 53 ile 4'ü çarpıyorum. 4 kere 3 12, elde var 1. 5 kere 4 20, 1 daha 21. Virgülden sonra bir basamak olduğu için yine bir basamak olacak şekilde virgül koyuyorduk. Bu ifade doğru. 208 ile hemen 9'u çarpıyorum. 9 kere 8 72, elde var 7. 9 kere 0 0 7 daha 7 yapar. 9 kere 2 18. Yine bakın virgülden sonra 2 basamak var. O zaman burada da virgülden sonra 2 basamak olacak. 18 72 doğru. Hemen diğerlerini çarpayım.
1,5 21. 21 ile 15'i çarpıyorum. 5 kere 1 5, 5 kere 2 10, 1 kere 1 1, 1 kere 2 2. Topladım. 5, 1, 3. Evet, virgülden sonra bir basamak burada, bir basamak da burada. O zaman iki basamak olacak. Yani cevabın 3,15 olması lazım. Ama 3,05 olmuş. O yüzden yanlış olan C şıkkı olacak. Bir öğrenci A santimetre uzunluğundaki eş çubuklardan 3 tanesini ve 5 santimetrelik çubuğu birleştirip bir karenin kenarını elde etmektedir. Buna göre A4 için bu karenin çevre uzunluğu kaçtır? Hemen bir kare çiziyorum. Evet, A santimetredeki eş çubuklardan 3 tanesini o zaman ne yapar? A, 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 3A yapar. Bir de 5 santimetreyi alıyor. 3A artı 5. Yani karenin bir kenarı bu. Peki A4 olduğu zaman karenin kenarı kaç olur bakalım. 3A artı 5 aslında ne demekti? 3 çarpı A artı 5 demek. Hemen A yerine 4 yazıyorum. 3 kere 4 12 artı 5 17. Demek ki bu karenin bir kenar uzunluğu 17 santimetreymiş. Yazdım hemen 17, 17, 17, 17. Peki bize neyini soruyor? Çevresini. Çevreyi bulurken kenar uzunluklarını topluyorduk. 17, 17, 17, 17 toplarsam 68 yapar. Cevabımız C şıkkı. Yukarıdaki şekilde her satır ve her sütundaki sayıların toplamı 1'e eşittir. Buna göre soru işareti olan kareye hangi sayı yazılmalıdır? Bakalım. Şimdi paydaları eşitleyeceğim ki çok daha kolay toplama yapayım. Bakıyorum en büyük 30. O zaman hepsini 30 yapıyorum. Bunu 6 ile genişletirim. 12 bölü 30 yapar. Bunu 2 ile genişletirim. 2 bölü 30 yapar. Bunu 3 ile genişletirim. 3 bölü 30 yapar. Toplamları 1 olacak. Yani 30 bölü 30 olması lazım. 12, 2 daha 14. O zaman burası 16 bölü 30. 12 bölü 30, 3 bölü 30 daha 15 bölü 30. O zaman burası da 15 bölü 30. 15 bölü 30, 7 bölü 30 daha 23, 22 bölü 30 yapar. O zaman burası 8 bölü 30. 2 bölü 30, 8 bölü 30 daha 10 bölü 30 yapar. O zaman soru işaretine 20 bölü 30 kalacak. 20 bölü 30 sayısı şıklarda yok. Hemen sadeleştiriyorum. Sıfırları attık. 2 bölü 3 kaldı. Cevabımız A şıkkı olacak. Aşağıda verilen modellemede boyalı bölgelere karşılık gelen kesirlerle toplama işlemi yapılacaktır. Buna göre bu toplama işleminin sonucu kaçtır? <clears throat> Evet, bakalım. Birincisinde 2, 4, 6, 8 parçaya ayrılmış. O zaman bir tanesi alındıysa 1 bölü 8. İkincisi 4 parçaya ayrılmış. Bir tanesi alınmış 1 bölü 4. Üçüncüsü 2 parçaya ayrılmış. Bir tanesi alınmış 1 bölü 2. Dördüncüsü 1. Yani biz 1 artı 1 bölü 2 artı 1 bölü 4 artı 1 bölü 8 sayılarını toplayacağız. Hemen ne yapıyorum? Paydaları 8 ile eşitleyeceğim. Bunu 8 ile, bunu 4 ile, bunu 2 ile genişletiyorum. 8 kere 1 8 bölü 8 artı 4 kere 1 4 bölü 8 artı 2 kere 1 2 bölü 8 artı 1 kere 1 1 bölü 8. 8, 10, 14, 15 bölü 8 oldu. Cevabımız D şıkkı. Evet, birimsiz oranı soruyor bize. Hatırlayın, bir oran birimsiz olması için aynı tür çoklukların birbirine bölünmesi gerekiyordu. Ya da hatırlayamıyorsak hangileri aynı tür, hangileri farklı tür ona bakmamız da yeterliydi. Şimdi bakıyorum, santimetre uzunluk, kilogram ağırlık, bu farklı tür. Kilometre uzunluk, saat zaman değil mi? Bu farklı tür. Kilogram ağırlık, kilogram ağırlık, bu aynı tür. Metre uzunluk, saniye zaman ölçüsü, bu da farklı. Şimdi 3 tane farklı, bir tane aynı var. Demek ki bize aynı olanı soruyor. Cevabımız C şıkkı olacak. Aşağıdakilerden hangisi araştırma sorusu olabilir? İki basamaklı en küçük sayı. Bu bir bilgi sorusuydu. Araştırma sorusu olmaz. Sınıftaki öğrencilerin en sevdiği tatlı. Evet, bu bir araştırma sorusu olur. Okul müdürünün yaşı. Bu da bir bilgi sorusu. Araştırma sorusu olmaz. İbrahim'in en sevdiği ders. Bu da kişiye özel soru. Bu da araştırma sorusu olmaz. Cevabımız B şıkkı olacak. Umarım faydalı olur gençler. Yazılıda hepinize başarılar. Görüşürüz.